Umudumu, savaşımı kaybettim. Şimdi geride yaralı bir yürek, sessiz hezeyanlarım, bir de bitip tükenmeyen yazacaklarım kaldı. Uğurladım yüreğimden yükümü, sadece iz yapıyor bütün bunları. Kolay olmadı elbet. Bu bir harpti. Akılla yüreğin harbi. Uykusuz geceler bitmeyecek sandığım gözyaşım. Tatsız tutsuz bir öğlen arası. Sonra anladım ki bir benmişim böylesi kederli. Yürek yarası, gönül karası. Bir bendeymiş. İşte o zaman bıraktım savaşmayı. Terk ettim yürek meydanındaki harbi. Şimdi sadece içime akan gözyaşımı durdurmaya, bir de ara sıra aklıma gelen seni unutmaya sıra geldi. Bu harbin tek bir galibi var. O da hasret. En büyük zafer onun. Vuslata rağmen kazandı. Sen gidişinle hasretten yana oldun. Ben yine vuslat özlemiyle kaldım. Ve ben bu harbi kaybettim. Ben yine sensiz kaldım. Sensiz kaldım.